Evet, ne oldu yine?
Allah önce telefon sonra kapı iki etti bu.
Ne oldu? Üç dilek hakkım mı var canım?
Nerede o salak?
Salonda yatıyor. Ne oldu?
Göster.
Peki. Oldu mu?
Hadi şimdi kapatıyorum, bilgisayarını aç.
Ya. Of ya.
Güzel, telefonu da hallettik. Geriye kaldı kapı.
Ne?
Hiç. Hani sen benim yüzüme kapı kapattın ya. İşte ben de senin yüzüne kapatacağım. Öyle iki iki olacağız diyorum.
Hı, İnşallah canım. Bir dakika ya, sen beni daha kaç kere arayacaksın? Hı?
Hiç.
Hı hı, eminim.
Öyle. Çünkü bu konuşmayı kapatmayacağız.
Efendim?
Zeynep bir daha kendimi tekrarlamayacağım.
Tamam. Sen bilirsin.
Zeynep nereye gidiyorsun?
Bak ben şimdi yatıyorum, tamam mı? Hmm, bak şöyle yapalım o zaman. Bu böyle sabaha kadar açık kalsın. Sen izleyebilirsin ama ben yatıyorum. Çok uykum geldi.
Şaka yapıyorsun. Peki.